Halen ülke satında üç yüz otuz bin konutun dönüşüm inşaatları sürüyor. TOKİ inşa ettiği bir virgül bir milyon konutla bu konuda ülkemize çok büyük katkı sağladı. Buna rağmen soluğunu her an ensemizde hissettiğimiz deprem gerçeği bize daha hızlı hareket etmemiz, daha çok çalışmamız gerektiğini söylüyor. Sıfır atık projesiyle dünyaya örnek olacak bir katı atık yönetimini hayata geçirdik. Poşetlerin ücretli yapılmasının ardından Türkiye Çevre Ajansı'nı kurarak depozito yönetimi yoluyla milli servetin heba olmasının önüne geçecek bir adım daha attık. Millet bahçelerimiz hem iki bin on sekiz genel seçimleri hem de iki bin on dokuz mahalli idareler seçimlerindeki en önemli projemizdi. Bugüne kadar altmış yedi milyon metrekare büyüklüğe sahip yüz on üç millet bahçesini hizmete açtık. Hedefimiz bu projeyi genişleterek millet bahçelerimizin sayısını dört yüz ona çıkarmaktır. Başkent Millet Bahçemizin sadece iki ayda iki milyon kişi tarafından ziyaret edilmesi halkımızın da bu projeden memnuniyet duyduğunu gösteriyor. Sosyal donatı inşası şartıyla aktardığımız yirmi beş milyon metrekare büyüklüğündeki hazine alanıyla şehirlerimizin güzelleştirilmesi çalışmalarında belediyelerimize de destek verdik. Ayrıca hazine taşınmazlarının satışından belediyelere beş yüz elli milyon lira kaynak aktardık. Devletle vatandaş arasında ciddi gerilim kaynağı haline gelen iki B meselesini çözerek hem ihtilafları ortadan kaldırdık hem de ekonomimize on altı milyar liralık bir katkı sağladık. Belediyelerimize yapılan hibe miktarlarını da yıldan yıla yükselttik. Halihazırda hibe ve uygun şartlı finansman araçlarıyla çeşitli il ve ilçelerimizde kırk beş milyar lira tutara sahip üç yüz yirmi bir projenin uygulaması sürüyor. Önümüzdeki yıl için yerel yönetimlerimizin çalışmalarında kullanılmak üzere ilave otuz milyar liralık bir finansman kaynağını daha devreye alacağız.
Bazı meseleler var ki çok küçük dokunuşlarla milletin gönlünü kazanmak mümkündür. Mesela bunlardan biri de, evet, buraya hassasiyetle dikkatinizi çekmek istiyorum. Sokak hayvanları meselesidir. Maalesef medyada sık sık çocuklara saldıran başıboş köpeklerin yol açtığı facialarla ilgili üzüntü verici haberlere rastlıyoruz. Öncelikle sahipsiz hayvanların yerinin sokaklar değil barınaklar olduğunu unutmamalıyız. Şimdi ben buradan birinci derecede büyük şehirlerimiz olmak üzere tüm belediye başkanlarıma sesleniyorum. Sahipsiz hayvanlar için lütfen ön alın, sıcak ve güvenli barınaklar kurarak gıda artıklarından hayvan maması üretimini teşvik ederek pek çok gönül kazanabiliriz, gönül kazanabilirsiniz. Böylece hem vatandaşlarımızın sahipsiz hayvanların yol açacağı tehditlerden kurtulmasını sağlamış, hem de kendisi de bir can olan hayvanlara karşı sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluruz. Ve değerli arkadaşlar, Osmanlı ağaçlara meyveleri asarmış. Ki bu meyvelerden gelsinler o hayvanlar nasiplerini alsınlar. Aynen bunu da bulunduğumuz belde, ilçe, illerde yapmamız mümkün. Bu adımları da atalım. Hem bu dediğim barınaklar, hem bu dediğim ağaçlarda onların nasiplerini hazırlamak. Görüldüğü gibi artık kırsalındaki sorumluluk alanlarıyla birlikte nüfusumuzun yüzde doksan beşinin barındığı şehirlerimizi daha yaşanabilir hale getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz, çalışmalıyız. Ama bu işi bir kenara bırakmak bizim için yanlış olur. Bunu bizim aşmamız lazım. Birinci derecede siz belediye başkanlarımızdan bunu bekliyorum.